Evet arkadaşlar, şimdi Dandy's World oynuyorum ve Brightness solo yapacağım. Scraps'in statlarının daha çok var. Solo da yapmak istiyorum ben daha fazla ichor kazanmak için. Ama arkadaşlar şöyle bir sorun var. Benim yani Scraps'la solo oynanmaz. Öyle diyeyim. Benim 7 tonum varmış lan bu hesapta. Neyse. Evet arkadaşlar. Stealth'in 1 olduğu için zaten solo'da stealth gereksiz olduğu için çok bir sorun yok. Onun dışında zaten her şeyim iyi bence. Ve oyun donuyor. Aa, film map'i çıktı. Yippee. Arkadaşlar çok mutlu oldum. Bu map'i çok seviyorum. <laughs> Evet. Aa, duyuldular da. Senin Trendyol'un adı. Onun adı, bunun adı. Aa, yürü, yürü git. Yürü git kanka. Kanka bak işim var. Yürü git. Buraya da bir bakalım. Item, item. Lan bu katta tek item mı olacak lan? Ay yürümesini de kontrol edemiyorum hiç. İşte yaptım makine. No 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 no. Heh, good job yaptım. Ne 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 ne. Ne ne ne. Arkadaşlar Brightney böyle çok komik. Yine Kozmo. Kafayı yiyeceğim. Kızım bırakıyorum Kozmo erkek. Oğlum sal beni ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten ilginç ama Kozmo erkek. Bitti. Başka bir sorun daha çözüldü. Ama bir sorun çözülmüyordu. Kozmo belası. Aa, burada yine.
Ha, soda pop var. Bir de kapsül varmış. Makine yok. Oh, göremiyorum. Rodger varmış arkadaşlar. Yok, gitti. Arkadaşlar ama yani gördüm üstünde o şeyler vardı. Allah Allah. Rodger'ın Twisted'ına da mı güncelleme geldi acaba bu güncelleme? Ha, yapıyorum. Arkadaşlar bu arada internetiniz çok gidiyorsa bu oyunda hayırlı işler diyeyim. Normalce makine yapacağım. Daha duyacaklar. Kimse duymadı. Nom nom. Nom. Nom nom nom. Bu arada arkadaşlar bu hafta da sizi hiçbir hafta sizi videosuz bırakamam. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar yine video attım. Aha geliyor. İnternet dondu. Bakayım. Aa, harbiden yokmuş. Vallahi sana yakalandım ya. Benim kör gözüme. İlk kat arkadaşlar tek Twisted durumunda ama <laughs> iki canım kaldı. Twisted ölmedim. Böyle. Aa, çıkamıyoruz. Arkadaşlar son makine arıyorum. Neden son? Çünkü diğer makinenin yerini biliyorum.
Herhalde arkalardadır. Research. Aha, Rodger Research'i. İpi. Rodger, Rodger. Ay, Kozmo'ymuş. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Rodger'ı çok seviyorlar. Ay, telefon ısınmış. Gözlüğümü kullanmadan bakıyorum. Gerçi çok da güzel bir şey değil yaptım. Tehlikeli hatta gözlerim için. Lan makine yok. <laughs> Makine direkt yok. İki makine tamam. Burada değil. Hep aynı yerlere bakıyorum. Bütün map'i taradık lan. Aa, buradaymış. Aa. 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 <laughs> Good job. Aa, görmedi beni kör. Nam nam. Hı. Evet, ilk kat bitiyor. Arkadaşlar, bu arada Rodger'ım sanırım daha %50'den azken Gubum %70'lerde. Bu şans mı? Yani ben bilmiyorum. Herhalde ben hatta Gub'un trinketini almak üzereyim. Arkadaşlar, benim önüme Bratney ile oynarken bir keresinde Sprout'un olduğu Kato geldi. Ölmemeye çalışırken şunu düşündüm bir ara. Ulan ben Sprout'a reset çalmam lazım. Zaten bir canım kalmış. İşte giderken Sprout'un oraya Finn geldi. Vallahi Sprout beni gördü arkadaşlar.
Ama Fini ölmüştüm mobu görene kadar. Elektrik bombası. Oo. Sağ ol dendi. Yippee. Yippee bi bi bi. Kiss me, kiss me, kiss me again. Gitme zamanı geldi. Tamam. Sıradaki sefere de bize medkit getir, tamam mı? Akıllı uslu çocuk ol. Çocuk. Ne ne? Kaset. Kapsül. ARN'de burada. Oha. Oh, ne? Ne? Arkadaşlar. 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 Abi beni sal. Arkadaşlar gördüm, gördünüz mü? Bir medkit ve bir bandaj yan yana. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Az önce bandaj. Tamam, bir tane daha hız şekeri. Arkadaşlar çok mutluyum. Ama o nasıldı arkadaşlar? Bir bandaj, bir medkitle yan yana Dandy Sword'de. Bir de Dandy'den rare item bulmuşum. Steal a Brainrot'ta La Cucaracha çalmışım. İkinci Rabbit'e atmışım bir günde. Bu nasıl bir şans lan? Bu arada arkadaşlar gerçekten Steal a Brainrot oynarken pusu kurdum. Başka bir sorun çözüldü. Rene'de ve Shrimpo var bu katta. Tam makine yok burada. Ama arkadaşlar gördünüz mü lan? Bir an bana şans yağdı. Ne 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 ne.
Bu arkadaşlar çok işime yarayacak. Bunu arkadaşlar ben şanstan olduğuna emin değil. Şans mı yoksa teda öylesine mi geldi? Kuvel mi admin attı hiç bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar yani ben şanslı bir insan da sayılmam yani. Mesela Rodger'la oynarım. 8 kat yapmıştım arkadaşlar Fatih'in hesabında bu arada. Yani çünkü bu hesapta Rodger'ım yok benim. Arkadaşlar 8. kata ulaştım. Ama ne oldu? Hala main yok. Yani ben bunu o yüzden şans olduğunu sanmıyorum. Çünkü yani Fatih'in hesabı bombastik bir hesap arkadaşlar. Bu arada ben en fazla arkadaşlar hangi Twisted'ı gördüm? Pebble. Benim olmayan da o hesapları da saydığımda, yani bütün oynadığım hesaplara saydığımda da arkadaşlar 2 kere V, 1 kere Sprout, 3 2-3 kere Astro, 4 kere Pebble, 1 veya 2 kere de bir kere de Shelly ile karşılaştım. Yani öyle diyeyim. Ve arkadaşlar ben ikinci kayıtı atacağım. Çünkü biliyorsunuz Steal a Brainrot oynadığımda da söylediğim gibi ama işte kanalımı yeni izleyenler, o videoyu izlemeyenler var diye söylüyorum. Benim sınırım var arkadaşlar. Çünkü kanalı ben doğrulamadım. Doğrulayamam, annem beni gebertir vallahi. O yüzden arkadaşlar bay bay. Yani bay bay da dememe gerek yok.